Hocam bu 27 yıldır avukatların bile dile getirmekten imtina ettiği kanunlardan bahsettiniz.
Evet.
Bu 15 adet kanun artıları eksileri neydi? Sizce veya yeterli miydi? Bu kanunları çıkaran yeterli miydi bu çıkarılan kanunlar?
Kesinlikle değil. Yani biz bir rapor hazırlamışız. Şu anda 28 Şubat platformu olarak. Buradan da inşallah bahsederim size. O raporumuzda zaten biz bunların hepsini, bu kanunların hepsini belli maddeler içerisinde sıraladık. Artılarını, eksilerini ortaya koyduk. Bu 15 kanun içerisinde az önce size belirttiğim yerler vardı. Bir yönü yapılıyor, bir diğer yönü ihmal ediliyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Böyle olunca mağduriyetler hiçbir şekilde giderilmiyor.
Giderilmiyor, evet.
Evet ve ama ilginç olan şudur. Sadece bunu söylemek bile aslında ne kadar büyük bir hukuksuzluğa, haksızlığa uğradığımızın delilidir. Bu çıkarılan kanunlar içerisinde 4 kanun var. Bunlar da 4045 sayılı, 4455 sayılı kanun, 5525 sayılı kanun ve 6495 sayılı kanunlar. Bu kanunlarda geriye dönenler, geriye dönük hiçbir maaş ve maddi haklarını talep edemezler diye bir madde var.
Hmm.
Böyle bir maddeyi koyarsanız diyebilir misiniz ki mağduriyetler giderildi?
Oh, evet. Maalesef.
Asla söyleyemezsiniz.
Söyleyemezsiniz.
Halen de giderilmiş değil. 27 senedir biz bu haklarımızın tahakkukunu ve bize geri iadesini istiyoruz, bekliyoruz.
Bekliyorsunuz.
Sanki böyle gizli bir el var ve haklarımızın verilmemesi, mağduriyetlerimizin giderilmemesini çalışıyor. Sanki kasıtlı bir <laughs> çalışma varmış gibi geliyor.